yirmi dört saatte uzaya seksen yedi uydu gönderildi. Uzay giderek kalabalıklaşıyor. Simulark YouTube kanalına hoş geldiniz. SpaceX, Amazon ve Çin'in uzaya uydu gönderme yarışı yakın zamanda top seviyesine ulaştı. yirmi sekiz Nisan'da üç farklı mega takımyıldız projesi kapsamında toplam seksen yedi uydu yörüngeye yerleştirildi. Bu sayı yirmi sekiz Nisan'ı tarihin en yoğun yirmi uzay gönderim günü arasına girmesini sağlarken aynı zamanda artan uzay çöpü sorununa dikkat çekti. Çin, Xingwang internet ağına ait on uyduyu uzaya fırlattı. Ülkenin ayrıca on beş bin uyduluk Qianfan projesi gibi diğer mega takımyıldız planları da bulunuyor. SpaceX iki ayrı görevle elli Starlink uydusunu yörüngeye taşıdı. İlkinde yirmi üç, ikincisinde yirmi yedi uydu yer aldı. yirmi dokuz Nisan'da gerçekleşen üçüncü bir görevle yirmi üç uydu daha eklenerek toplam sayı arttırıldı. Starlink'in nihai hedefi otuz dört bin uyduya ulaşmak. Amazon'un Project Kuiper'i ise yirmi yedi uydu gönderdi ve üç bin iki yüz otuz altı uyduluk hedefine bir adım daha yaklaştı. İnternet günümüzde temel bir ihtiyaç haline geldi. Kırsal bölgelerde ve altyapının eksik olduğu bölgelerde yüksek hızlı internet erişimini sağlamak, bilimsel araştırmaları desteklemek ve okyanus gibi ulaşılmaz noktalardan veri aktarımı yapmak uydu internetinin en büyük avantajları. Ancak bu hizmetin maliyeti özellikle düşük gelirli bölgelerde erişebilir olmaktan çok uzak. Birleşmiş Milletler Dış Uzay İşleri Ofisi'ne göre yörüngede on dört bin dokuz yüz yirmi altı nesne bulunuyor. Bunların yaklaşık yarısı Starlink uydularından oluşuyor. Uyduların sayılarının hızla artışı, astronomi çalışmalarını olumsuz etkileyen ışık kirliliğine ve Kessler sendromu adı verilen zincirleme çarpışma riskine yol açıyor. Bu senaryoda bir çarpışma daha fazla enkaz yaratır ve yörüngeyi kullanılamaz hale getirebilir. bin dokuz yüz altmış yedi Dış Uzay Antlaşması günümüzün uzay faaliyetlerini düzenlemekte yetersiz. Özel şirketler gece gökyüzünün ortak mirasını etkileyen kararları tek taraflı alabiliyor. Örneğin Elon Musk'ın İran'daki protestoculara Starlink erişimi sağlama vaadi veya Ukrayna'ya destek için kullanımı teknolojinin siyasi bir araç haline geldiğini gösteriyor. Bu durum internet kontrolünün küresel güç dengelerini nasıl etkileyebileceği konusundaki endişeleri arttırıyor. Uzaydaki faaliyetlerin artmasıyla birlikte düzenlemelerin acilen güncellenmesi gerekiyor. Işık kirliliğinin azaltılması, uzay çöpünün temizlenmesi ve erişim eşitsizliklerinin giderilmesi için uluslararası işbirliği şart. Aksi takdirde yörüngedeki kontrolsüz büyüme insanlık için geri dönülemez sorunlar yaratabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.